Muay Thai'da dirsek bizim için normal bokstan pek bir farkı yok. Yani tek tipte atılan bir dirsek vuruş şekli yok. Bunlardan kroşe tarzında atılan, yandan atılan dirsek olduğu gibi aparkat tarzında, aynı zamanda sıçrayarak kafa mesafesine atılan dirsek gibi dönüş yapılarak atılan dirseğin olduğu gibi çaprazdan atılan dirseklerin olduğu gibi kalp ve diyafram bölümüne atılan vuruşların olduğu gibi dönerek vücudun savrulmasıyla atılan dirsekler mevcut. Şimdi dirsek atarken her zaman yine savunma. Çünkü normal boksta elimizle eldivenlerin olduğu için dirsekte maalesef ki böyle bir durum yok. Kemik direkt olarak suratımıza geliyor ve kesinlikle çok büyük bir zarar veriyor bizim suratımıza. Bunu yaparken de karşı tarafında biz dirsek vurduğumuzda saldıran daima açık verdiği için aynı oranda dirseğin geleceğini unutmamalıyız. Bunun için dirsek attığımız zaman tekrar savunmamız çok önemli. Yakalayış, vuruş esnasında tekrar bize geleceği dirseği mutlaka düşünmeliyiz. Bu riski göz önüne alarak dirsek vuruşlarına çıkmalıyız.